Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çayla suyu birbirinden ayırma videosu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Yani yakın arkadaşlarınıza, misafirlerinize falan güzel bir şaka olur açıkçası. Yani ben denemiştim daha önce. Komik oluyor. Videosunu da çekmek istedim. Yani gördüğünüz gibi çayla su birbirine yaklaşmıyor bile. Oynuyor bak, bayağı da güzel, karışmıyor da. Ben şimdi videodan önce bir tane yaptım. Şimdi videoda yapacağım. Bakalım hep beraber görelim. Bunun olabilmesi için arkadaşlar suya 4 tane veya 5 tane fark etmez şeker atıyoruz. Bunu suda iyice çözüyoruz. Yani şekeri çözebilmek bayağı bir zaman alıyor. Bunda toz şeker de kullansanız daha güzel olur. En azından fazla eritmeyle uğraşmazsınız. Hemen sonuç alırsınız. Evet, şekerimiz tam olarak eridi. <clears throat> Suyumuzu şekerimiz eridi suda. İşte püf noktası burada. Çayımızı bardağa yavaş bir şekilde dökeceğiz ki aşağı ulaşmasın. Çok yavaş bir şekilde dökmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi oldu. Sudaki şeker oranı yüksek olduğu için çayla su birbirine karışmıyor arkadaşlar. Yani güzel bir şaka konusu olabilir bu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Eyüp Kılıç kanalına destek olun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler. Görüşmek üzere.